Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda Rusya'daki video serimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde arkadaşlar köy evlerinde yemek için ektikleri sebzeden ve meyvelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani doğal olarak neler hazır burada bulunabiliyor. Neleri ekiyorlar, neleri biçiyorlar, neler yiyorlar. Şimdi gelin size bu ektikleriyle beraber bunların hepsini göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada aklınıza gelen sorular olursa alta yorum olarak yazın. Ben size oradan cevaplarım. Videomu da beğenirseniz şimdiden like ve yorum atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalımı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımı da beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi tam gaz devam. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Burası şöyle boydan boya patates ekilmiş durumda. Şu an Temmuz'un ortasındayız. Temmuz'un ortasında gördüğünüz gibi bakın patatesler çiçek açmış durumda. Patatesler Ağustos sonuna doğru toplanacağını biliyorum. Bim, ne haber Bim? Tavuklarımız da burada gördüğünüz gibi. Memlekette Rusya'da kabağı oldukça çok seviyorlar. Yani kabak ekmek güzel bir şey burada. Ağırlıklı olarak kabaktan püre yapıyorlar. Yani gördüğünüz gibi Temmuz'un ortasındayız. Kabaklar bir avucumu rahat geçiyor. Yani 35 santim 40 santim civarlarını bulmuş durumda. Tabi her gün sulanıyor. Önemli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kabaklar da burada. Bakın aynen. Evet, bu kabağımız daha da büyük. Bu kabağımız hem daha şişman hem de bir karıştan daha da büyük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabak ekmeği de seviyorlar. Kabak burada önemli. Şimdi diğer ürünlerimize geçiyorum. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda da hayvanları anlatan bir video yapacağım. Yani burada beslenen hayvanlar, hangi hayvan neden tutuyor, neden burada çok tutuluyor, neden başka hayvanlar tutamıyorlar ya da tutmak istemiyorlar, onları anlatacağım. O yüzden kanalımı takipte kalarak bu konuları da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada her zaman bir ağaç olarak olan meyvelerden Çörne smorodina diye bir meyve var. Bunun Türkçesi arkadaşlar siyah frenk üzümü. Siyah frenk üzümü gördüğünüz gibi. Bu arada bu meyvenin gözlere ve görmeye faydası olduğunu biliyoruz. Bunlar olabildiğince biraz daha büyüyecekler. Gördüğünüz gibi.
Burada arkadaşlar seranın içine girdim şimdi. Akşamleyin hava soğuyacağı için bu serayı kapatıyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi seramızda domatesler var. Bakın burada kızarmaya başlamışlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada daha çok bakın çeri domatesleri. Ama tadlarının salkımda olsa dahi Türkiye'deki gibi olduğunu düşünmüyorum. Ben denemelerini yaptım arkadaşlar. Bizdeki o kokulu domateslerimiz, salkım domateslerimizin tadı kokusu burada yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada seranın içerisinde yine salatalıklar var. Büyüyor. Bolca. Salatalık bu arada dışarıda da var. Buraya da ayrıca ekmişler yer kaldı diye herhalde. Bakın domatesler devam ediyoruz. Bunlar hepsi daha kızaracak. Bazıları kızarmış sadece. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi biber. Bakın. Biber ekmişler. Biberler de olmuş. Dolma biber. Normalde dolma yapma alışkanlıkları yok ama. Evet, bir tane şu küçük olan domatesi bakın kızarmış. Bunu deneyeceğim. Önce kokusu azıcık var.
Выключай меня, я голову иду.
Evet, evet, nane işte öyle.
Понюхай ее.
Evet arkadaşlar bakın burada kendiliğinden naneler büyümüş. Koklayalım bakalım. Ha gerçekten bakın.
Понюхал?
Hı hı. Bayağı bir kendi kendine büyümüş. Kokusu gerçekten acayip nane kokusu geliyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın burada bu coğrafyada, burası Moskova'ya yakın bir bölge. Üzüm yetişmesi gerçekten zor bir yer. Ama bazı uğraşlar sonucu bu üzümler yetiştirebilmiş. Hatta bununla beraber burada bir oturma yeri yaptılar çevirerek. Elma olarak elmalar var. Şimdi bakın size ben burada ekillerden göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada şu an havuç ekilmiş durumda. Şurası. Şimdi birazdan havuçları öbür taraftan çıkartacağım. Çıkartıp size onları göstereceğim. Bakın elma. Böyle elma ağaçları var. Bunları genelde yemiyorlar. Bunlardan komposto yapıyorlar bolca. Bunu ben cinsini çok bilmiyorum ama tadı böyle çok tatlı değil. Ekşi de bir şey. Burası gördüğünüz gibi patateslerin ekstra ek burayı biraz daha ekmişler. Tabi burada patates önemli çünkü patates her yemekte konulduğu için burada da ekiyorlar. Evet şimdi arkadaşlar elmaları gösterdim. Burada arkadaşlar bir tane meyve var. Bunu ben Türkiye'de hiç görmemiştim. Olur da siz gördüyseniz ya da varsa bir yerlerde arkadaşlar. Bence bunu bulunduğunuz ili bana yazın lütfen yorumlara. Ben çok merak ediyorum hangi şehirde bu büyüyor. Bakın şöyle biraz daha büyük boyları da var. Şöyle. Tadı acayip tatlı. Bunun Türkçesine ben baktım sözlükten. Bektaşi üzümü de geçiyor arkadaşlar bakın. Bektaşi üzümü. İlginç bir şey. Acayip şekilde tatlı. Evet. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bunlar kapusta. Bizdeki lahana. Yani lahanayı ekiyorlar. Bu herhalde kışa doğru anca olur. Evet arkadaşlar şöyle. Bakın burası boydan boya soğan. Soğanlar ekilmiş durumda arkadaşlar. Bu sıra komple soğan. Burada bir sıra daha soğan var. Sonrasında bakın buradaki havuçlar biraz olmaya başlamış artık. Bir tanesini için çıkartalım. Şöyle sık yerlerden çıkartayım bir tanesini. <clears throat> Şu sıka benziyor. Tabii ki hala ufak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz erken. Bu sene soğuk biraz fazla devam ettiği için geç ekilmiş. O yüzden geç çıkıyorlar ama olsun. Havuçlarımız. Burada bir sıra daha gördüğünüz gibi soğan var. Yani soğanlar artık biraz zamanı ilerlemiş. Evet, şimdi size arkadaşlar salatalıkları göstermek istiyorum. Hatta ben salatalıklara bakın şöyle kopartalım şuradan. Evet, bu bir. Bu iki. Bakın salatalıklarda cinsi bu arkadaşlar. Bunları ekiyorlar. Hatta toplamışken bir iki tane daha var şurada, onları da alayım. Çünkü bunlar biliyorsunuz büyüdükçe tohuma gidiyorlar. Bakın arkadaşlar, evet. Şunları bir... Bu arada bakın ben toplamıştım zaten daha yeni. Salatalık oldukça bol. Buradan bak elimde kalsın. Evet arkadaşlar bakın bu sıra yine soğan. Soğandan sonra burada bakın bu sıra komple sarımsak. Sarımsaktan size göster. Burada bakın burada <laughs> kedi yatmış. Ne haber?
Marushka ne haber? Evet, kediyi de yalnız bırakalım.
Очень его этот, Медленно, потому что он может оборваться.
Медленно.
Его оголяют. И пальцами его вокруг вот так вот.
Нет, ту не трогали.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Sarımsağımız da çıktı. Ya o da artık olmuş gibi. Evet, burası boydan boya arkadaşlar çilek 7 veren. Çilek şu an size gösterebileceğim var mı bilmiyorum. Çocuklar olduğu için genelde hepsini yiyorlar. Bakın şurada buldum. Şöyle. Burada bayağı bir tatlı tadı var. Evet, bu da arkadaşlar boydan boya böğürtlen. Böğürtlen. Evet, gördüğünüz gibi. Ha, ahududu, evet evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu görmüş olduğunuz sebze meyveleri burada ekiyorlar ve bir yıl boyunca kullanıyorlar, yiyorlar. Her yıl bu devam ediyor. Gördüğünüz gibi hayvanlar zaten ayrı bir video konusu, onu ayrıca yapacağım. Bu videomuzun finalinde BİM'le beraber yapalım size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımı da beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videonun serisi diğer videolarda görüşmek üzere. Rusya'nın Vladimir bölgesinden, köyden herkese selam olsun. Pamaşi rukam. Güle güle, bay bay. Gavali bay bay. Arkadaşlar tatlar gerçekten hiç pazardan alınmış gibi değil yani.
Ha, yağmur başladı. Ve yağmura ilk defa şahit oluyoruz. Yaklaşık bir haftadır, uzun zamandır olmadığı kadar hava termometre gerçekten 50 dereceyi gösteriyordu bir ara. Hatta size biraz onu çekeceğim şimdi. Yağmur geldi, ben kaçar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Мам, рабочий пошли. Самокат. Самокат куда? На двор?
Bakın yağmurlu havada 31 derece.
Но мне зарабатывать.